Hocam tebrik ederiz. Gerçekten çok iyi bir Fenerbahçe vardı bugün sahada. Evet, rakip 10 kişi kaldı ama takım bugün hiçbir zaman pes etmedi. Son dakikaya kadar mücadele etti. Neler söylemek istersiniz?
Öncelikle oyuncularımızı tebrik etmek gerekiyor. 90 dakika boyunca müthiş performans gösterdiler. Ellerinden gelen her şeyi yaptılar. A'dan Z'ye istediğimiz oyun şablonunu kusursuz uyguladılar. İyi bir başlangıç yaptık oyuna. Erken bir gol bulduk. Bununla beraber baskımız sürüyordu. Sonra bir dönem oyunun kontrolünü kaybettik. O sırada hızlı bir hücumda kırmızı kart pozisyonu oldu. Ondan sonra da tüm oyunun kontrolünü ele geçirdik. İyi bir skor. İlk 8 hedefimize bir adım daha yaklaştık. Zannedersem 10, 12. ya da 11. sıradayız şu an. Hedeflerimiz var. Devam edeceğiz sonuna kadar.
Talisca'nın da performansını son olarak soracağım.
Tabii oraya da değinmek lazım. Öncelikle Talisca'nın hat-trick yapması bizim için çok önemliydi. Çok değerli bir oyuncu bizim için. Çok mutluyuz onun adına. Çok da iyi bir oyun sergiledi. Ayrıca genç oyuncumuz Kamil, stoper mevkindeki oyuncumuz. Ona da 10 dakikaya yakın bir süre verme şansımız oldu. Ben kendi adıma çok mutluyum çünkü ben de altyapıdan geldim. Altyapı hocası olarak A takıma çıktım. Benim için çok değerli bir andı. O açıdan da çok mutluyuz.
Hocam çok teşekkür ediyoruz. Bol şans diliyorum.